Zaman zaman zaten kurumumuza karşı ve özellikle Veteriner İşleri Müdürlüğümüze karşı böyle kurgusal e, karalama kampanyaları çeşitli gruplar tarafından yapılmakta. Bunu hep yaşıyoruz biz. Ama bunun tamamen demin de dediğim gibi kurgusal olduğu videoyu izleyen kişiler tarafından da aslında görülmekte. Çünkü dikkatli incelendiği zaman bu videonun aslında sabah saatlerinde temizliğin yapılmadığı bir sürede e, çekildiği ve o hayvanın aslında oraya dışarıdan getirildiği aşikardır. Çünkü e, eğer bir yavru grubunun içerisinde bir köpek ölürse hayvanlar çığlık atmak yerine bir kenara kaçarlar. Bu dışarıdan gelmiş ki bu hayvanlar dışarıdan yabancı bir şeyin geldiğine tepki gösteriyorlar. Tamamen kurmaca, yapan kişi, çeken videoyu çeken kişi tarafından kurmaca olduğu bariz bellidir. Eğer biz hayvanları düşünmüyor olsaydık, orada videoda da görülüyor, mama kapları dolu, suları dolu. Her zaman için önlerinde özellikle yavruların mamaları ve suları bulunmakta. Aç kalmıyorlar ve birbirlerini yeme gibi bir durumları asla söz konusu değil. iki bin on beş yılı içerisinde biz barınağımız için ve dışarıdaki sokak hayvanlarımız için on bir ton mama aldık ihaleyle. Bunun yanı sıra bin adet konserve aldık. Hayvanlarımız asla burada ve sokakta aç kalmıyorlar. Bu hayvanın bizde hem girişi yapılmamış hem de barınağımızda ölen her hayvanın neden öldüğüne dair bizim bir ölüm raporu tutmamız gerekiyor. Bu hayvana ait de herhangi bir ölüm raporu bizde mevcut değildir. Buradan hayvanın dışarıdan getirildiğini anlıyoruz.